Zeytinburnu halkını saygıyla selamlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayımız Mustafa Fazlıoğlu sizleri saygıyla selamlıyor. Selamlar Zeytinburnu. otuz Mart'ın müjdesini veriyoruz. Selamlar Zeytinburnu diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayımız Mustafa Fazlıoğlu ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Doktor Adil Emecan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Gökalp Mahallesi'nin saygıdeğer sakinlerini, Zeytinburnu'luları, Emniyet Müdürlüğü mensuplarımızı saygıyla selamlıyoruz. Bizim emniyet teşkilatımız her zaman bizim başımızın tacıdır. İşimize geldiği zaman kötü, işine, işine geldiği zaman iyi, işine gelmediği zaman kötü bir emniyet yanlışına, yaklaşımına karşıyız. Emniyetimizi seviyoruz. Evet, hayırlı günler diliyoruz, selamlıyoruz sevgiyle, emekli polislerimizi de selamlıyoruz. Evet, emniyet teşkilatımıza sevgiler, vatandaşlarımıza saygılar. Gökalp Mahallesi'nin saygıdeğer sakinleri, Karadeniz sofrası çalışanları, camlarından bakan ablalarımız, hanımefendiler, saygılar, sevgiler. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu sizleri saygıyla selamlıyor, muhabbetle selamlıyor. Olivium'a doğru giden, Olivium'dan gelen vatandaşlarımız, sizleri saygıyla selamlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki, Olivium bizim eserimizdir. Nice böylesine güzel tesisleri kazandıracağız. Selamlar, hayırlı işler, mendil satan kardeşim. Hair Design Güzellik Salonu, selamlar. Hepinize saygılar. Anadolu Bank'ın önünde yürüyen kardeşlerimiz, elinde poşet olan vatandaşlarımız, Hafta Kitap Kırtasiye, Lix mağazası çalışanları, Gökalp'in saygıdeğer insanları, subay lojmanlarında oturan değerli emniyet e, e, ordu mensuplarımız, hepinize saygılar, sevgiler. Hanımefendi iyi günler. Camdan bakan hanımefendiler, Bank Asya'nın üstünde oturup el sallayan ablamız, selamlar, sevgiler. Kaldırımda yürüyen Bank Asya'nın önünde el sallayanlara selamlar. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu, Olivium'un önündeki vatandaşlarımıza, Olivium taksi çalışanlarına selamlar. Olivium'u Zeytinburnu'na kazandıran ben Doktor Adil Emecan, sizleri saygıyla selamlıyorum. Mustafa Fazlıoğlu ile birlikte, ilçe başkanımız Metin Doğan'la birlikte. Evet, Gökalp Mahallesi'nin saygıdeğer sakinlerini saygıyla selamlıyoruz. Mustafa Fazlıoğlu Başkan'la birlikte ilçe başkanımız Ömer Doktor Adil Emecan, hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Kuveyt Türk'ün önündekileri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Selam olsun Kuzuderi çalışanlarına diyoruz. Devam et hızlan. Kuzu sevgiler, çay içen vatandaşımıza selamlar. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Mustafa Fazlıoğlu sizlerle birlikte diyaliz merkezinde tedavi gören vatandaşlarımıza saygılar diyoruz, geçmiş olsun diyoruz. Osman Genç kardeşimize belediye meclis yarışında başarılar diliyoruz. Afişleriyle Zeytinburnu güzel süslemiş. Evet, selamlar el sallayanlara, parkta dinlenenlere selamlar. Mustafa Fazlıoğlu, C H P adayı. Sağ ol teyzeciğim, ablacığım. Ellerin dert görmesin. Selamlar. Eray Çay Bahçesi'nde oturanlara selamlar, saygılar. Mustafa Fazlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı. Mustafa Fazlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı, bütün Zeytinburnu vatandaşlarımızı en kalbi duygularla selamlıyor, saygılarını sunuyor. Aydınlık Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi ile gerçek anlamda tesis edilecek. C H P'li günlerde yaşasınlar diyoruz çocuklarımıza. Doğum yapan annelerimize de hem göz aydınlığı hem geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kırmızı ışıkta duran taksilerdeki, minibüsteki vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Evet, doğum evinde çalışan, acilde çalışanlara selamlar. Mustafa Fazlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı. Bütün sağlık çalışanlarına selamlar. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Haydi çabuklar. Selamlıyoruz, muhabbetle selamlıyoruz.
Doğru gidiyoruz Göğüs Hastanesi'ne.
Mustafa Fazlıoğlu başkan adayımızla birlikte Telsiz Mahallesi'nin sakinlerini, Göğüs Hastanesi etrafındaki esnaf kardeşlerimizi saygıyla selamlıyoruz. Öz Malatya Tandırı'te selamlar, hayırlı işler. Evet, selamlar. Mustafa Fazlıoğlu Başkan'la birlikte ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Zeytinburnu otuz Mart'tan sonra gülen insanların yaşadığı kent olacak diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı Mustafa Bey Kafe Ilgaz, Güllü'ye selamlar, Hüseyin amcanın elinden öpüyorum. Çok teşekkürler, saygılar. Mustafa Fazlıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayımızla birlikte ben Doktor Adil Emecan ve ilçe başkanımız Metin Doğan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Alçın Tekstil hayırlı işler diyoruz. Ortex hayırlı işler. Güneş Otomotiv hayırlı işler. Evet. Asım Kazancıgil Caddesi saygıdeğer esnaflarını Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayımız Mustafa Fazlıoğlu saygıyla selamlıyor. Kasım Kazancıgil Caddesi'nde oturan vatandaşlarımızı, Ganyan bayimizdekileri, Melike Eczanesi'nin önündekileri, Melike Eczanesi mensuplarını ve Zeytinburnu'nun gururu Öz Taksi Birliği'ni, Yılmaz abimi ve arkadaşlarını Mustafa Fazlıoğlu ile birlikte ben Doktor Adil Emecan, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Metin Doğan'la birlikte saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz.
Asım Kazancıgil'in saygıdeğer sakinleri, Say Yeşil Ilgaz Spor Kulübü'nün sporcuları, yöneticileri, idarecilerini, evet, Boston Köfte'nin değerli çalışanlarını, Doktor Adil Emecan, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Adayı Mustafa Fazlıoğlu, İlçe Başkanımız Metin Doğan, saygıyla selamlıyoruz. Saygıdeğer büyüklerimizin emanetçileridir. Mustafa Fazlıoğlu sizleri saygıyla selamlıyor. Evet. Selam Merkez Efendi Köftesi Mustafa Fazlıoğlu sizleri saygıyla selamlıyor. Şenol kardeşimiz, meclis üyesi adayımız Şenol Güreli de sizleri saygıyla selamlıyor.
Demir yolları Demir yolları biliyor.
Güreli değil mi?
Tabii tabii biliyor da yapacak bir şey yok.
Güreli.
Çok uğraştık onlara ama bir şey yapamıyoruz.
Ya buna Hüseyin. Arkadaşlarına selamlar, sevgiler. Mevlevihane Köftesi, hayırlı işler. Mustafa Fazlıoğlu sizleri selamlıyor. Hayırlı günler. İstanbul'da inançlara saygılı Mustafa Sarıgül diyoruz. Diliyoruz saygıdeğer merkez efendiler. Hayırlı günler. Beyefendi, ekmekler nasıl gidiyor mu? Evet. Öpüyorum gözlerinden. Gözlerinden öpüyorum. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu ve eşi ve ilçe başkanımız Metin Doğan. Ben Doktor Adil Emecan. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Üsküp Mahallesi'nin sorunlarını biz çözeceğiz. Sultan Murat Camii'nin etrafındaki vatandaşlarımızın dertlerini biz bitireceğiz. Merkez Efendiler kazanacak. Merkez Efendi Mahallesi'nin saygıdeğer sakinlerini Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu ve eşi ve ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımız ve ben Doktor hep öyle kalacak. Selamlıyoruz. Mustafa Fazlıoğlu ve eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan, meclis üyesi adaylarımız, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Merkez Efendi Mahallesi'nin asil insanları, onurlu insanları, sizleri saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Evet, Üsküp Mahallesi'nin problemlerini biz çözeceğiz. İ E T T bloklarının sorunlarını biz çözeceğiz. Sultan Murat Camisi, Mustafa Fazlıoğlu ve eşi ve bu Metin Doğan ilçe başkanımız, ben Doktor Adil Emecan, hepinize saygılar, sevgiler diyoruz. Merkez Pastanesi'ni, kardeşlerimizi hayır, saygıyla selamlıyoruz. Onur Kardeşler Kıraathanesi'ni saygıyla selamlıyoruz. Kıraathanenin önünde oturan vatandaşlarımızı birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı Mustafa Fazlıoğlu, bütün esnafımıza, Merkez Efendi Mahallesi sakinlerine saygılarımızı sunuyor.
Eşiyle birlikte, ilçe başkanımız Metin Doğan'la birlikte, meclis üyesi adaylarımız ve ben Doktor Adil Emecan, hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı işler kardeşim. Oruçoğlu Elektriğe selamlar diyoruz. Evet, internetteki arkadaşlarımıza selamlar. Merkez Efendi sakinlerini saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi adayı arkadaşlarımız ve ben Doktor Adil Emecan, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Evet, çiftlik yolundan çıktık. G otuz dokuz sakinleri, hepinize saygılar. Cumhuriyet sevgiler. Otobüs durağında bekleyen kardeşlerime selamlar, sevgiler. Mustafa Sarıgül ve Mustafa Fazlıoğlu. İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Mustafa Fazlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı, site sakinlerini saygıyla selamlıyor. Evet, eşiyle birlikte ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımız ve ben üçüncü dönem belediye başkanımız Doktor Adil Emecan sizleri saygıyla. Evet, balkondan bakanlara saygılarımızı sunuyoruz. İstanbul'da Sarıgül diyoruz, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Karşıdan bakan Yıldız Örme'nin yanındaki kardeşlerimize saygılar diyoruz. Telsiz ve beş telsiz sakinlerine saygılarımızı sunuyoruz. Seyit Nizam Mahallesi sakinlerine saygıyla selamlıyoruz. Tramvayda seyahat eden vatandaşlarımıza, tramvaya yeni binen vatandaşlarımıza, İlçe Başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımızla birlikte. Ben sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Ben üçüncü dönem belediye başkanımız Doktor Adil Emecan, Mustafa Fazlıoğlu başkanımızla birlikte, eşiyle birlikte ilçe başkanımız Metin Doğan'la ve meclis üyesi adaylarımızla sizleri saygıyla selamlıyoruz. Avcı Tekstil'de çalışanlara hürmetlerimizi sunuyoruz. Evet, meclis üyesi adayımız Satı Oral'la birlikte, hanımefendi selamlar. Evet, <clears throat> çiftlik pasajındakilere çok selamlar. Loklar ailesine saygılar. Şemsettin Loklar ve arkadaşlarına, kiracılarına. Satılmış Oral meclis üyesi adayımız, Mustafa Fazlıoğlu belediye başkan adayımız eşiyle birlikte, ilçe başkanımız Metin Doğan, İlhan kardeş selamlar. Simenti Tekstil'e selamlar. Red Down'a selamlar. Kabin Sports ile selamlar. Amigo Tekstil'e selamlar. Rapple Tekstil'e selamlar. Wexford'a selamlar. Kırtex'e selamlar. Bim'de alışveriş yapanlara, kaldırımda yürüyen vatandaşlarımıza, trafikte bekleyen sürücü kardeşlerimize, polis kardeşlerimize selamlar, sevgiler. Aldı Abata'ya selamlar. Minibüstekilere selamlar, saygılar. Mustafa Fazlıoğlu Eşiyle birlikte, meclis üyesi adaylarıyla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz, sevgiyle selamlıyoruz. İstanbul'da Mustafa Sarıgül diyoruz, Zeytinburnu'nda Mustafa Fazlıoğlu ve eşiyle birlikte ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımızla birlikte ben üçüncü dönem belediye başkanı Doktor Adil Emecan sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Elkur'daki kardeşim İstanbul'da Sarıgül diyoruz. Çare Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Evet, ilçe başkanımızla birlikte, Fazlıoğlu başkan adayımızla birlikte ve eşi ve meclis üyesi adaylarımız, ben Doktor Adil Emecan, eski belediye başkanınız, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Evet, selam olsun Seyit Nizam Mahallesi'ne, selam olsun bizden diyoruz. Kara Mustafa seni gördüm, Mustafa Dilsiz. Evet, Mustafa Fazlıoğlu başkanımız size Çare Sarıgül'ün selamlarını da getirdi. Eşiyle birlikte sizleri saygıyla selamlıyor. İlçe başkanımız Seyit Nizam'ın birlikte sizleri selamlıyoruz. Meclis üyesi adayımız Özgür Aydın, Seyit Nizam'ın çocuğu Çare Sarıgül diyoruz. Mustafa Fazlıoğlu başkan adayımızla birlikte eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi aday arkadaşlarımız ve Şenol Küçük Pazarcı kardeşimiz Seyit Nizam'ın çocuğu, sizlerin evladı Özgür Aydın meclis üyesi adayımız, diğer meclis üyesi adaylarımızla birlikte, evet, Merv iki Kuru Yemiş'teki çalışanlara selamlar. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Özgür Halk Market'teki çalışanlarımıza selamlar. Mustafa Sarıgül'ün selamlarını getirdik size. Akçay Döner'e selamlar. Akbaşlara selamlar. Gökçe Kuru Yemiş'e selamlar. Parktaki vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Sarı Evet, Doktor Adil Emecan ben, eski belediye başkanınız, doktorunuz. Çare Sarıgül'le birlikte Mustafa Fazlıoğlu diyoruz. Eşiyle birlikte sizleri selamlıyor. Meclis üyesi adaylarımızla birlikte sizleri selamlıyoruz. Evet, Çare Sarıgül diyoruz. Mustafa Fazlıoğlu diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu ve eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adayları Özgür Aydın ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Yapıyorum, vallahi yapıyorum, billahi yapıyorum gözlerinden. Çare Sarıgül diyoruz. İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda Mustafa Fazlıoğlu diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Evet, yanımızda ilçe başkanımız Seyit Nizam'ın bağrından çıkan Metin Doğan ve meclis üyesi adaylarımız Özgür Aydın ve Şenol Küçükpazarcı, Satı Oral ve diğer kardeşlerimizle birlikte sizlere hizmet etmenin heyecanıyla hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Balkondan el sallayanlar, camlardan bize bakanlar, İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Eşiyle birlikte ve ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi aday arkadaşlarımız, selamlar, saygılar, sevgiler. Mehmet Ali bunu deyince bizim için her şey geri kalır. Önce Zeytinburnu diyoruz. Zeytinburnu'na hizmet bizim ibadetimizin parçasıdır diyoruz. İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. El sallayan ellerinizle anlıyoruz. Mustafa Fazlıoğlu yanında eşi ve ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımızla birlikte sevgili Seyit Nizam Mahallesi sakinlerini sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Muhabbetle selamlıyoruz. Elit Tekstil'e hayırlı işler diliyoruz. Evet, parktaki, parktaki vatandaşlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. İlginize, alakanıza teşekkür ediyoruz. Size hürmetlerimizi sunuyoruz. Şahinler Kafeterya'ya hayırlı işler diliyoruz. Şahinler Döner'den giyin diyoruz. Aydınlık Süet Dünyası Işıl Çiçekçi'ye selamlar. E, Kadir, Cadde Erkek Kuaförü'ne selamlar. Balkondan el sallayanlar, camlara çıkanlar, hepinize selamlar, sevgiler. Şenol kardeşimiz bizimle birlikte meclis üyesi adayımız Şenol Küçükpazarcı. Evet, Çare Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Fazlıoğlu başkanımız eşiyle birlikte, ilçe başkanımız Metin Doğan'la birlikte, meclis üyesi adayı Özgür Aydın, Şenol Küçükpazarcı, diğer meclis üyesi adaylarımızla birlikte ben Doktor Adil Emecan sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Saygıdeğer sakinleri, İstanbul'da Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Mustafa Fazlıoğlu ve Fazlıoğlu Başkanımız eşiyle birlikte ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adayları Özgür Aydın, Şenol Küçükpazarcı, Satı Oral, diğerleri ve ben Doktor Adil Emecan, eski başkanınız, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi otobüsünden saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'da Çare Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Fazlıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Ömer Usta'ya hayırlı işler diliyoruz. Vahdet Çakaloğlu kardeşimiz ve ailesine selamlar. El sallayanlara çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu ve eşi ilçe başkanımız Metin Doğan, ben üçüncü dönem belediye başkanımız Doktor Adil Emecan, sizleri birlikte saygıyla selamlıyoruz. Rauf Denktaş Caddesi'nin saygıdeğer sakinleri, sevgili Zeytinburnular, sevgili Beştelsizler, kaldırımda oturan büyüklerimize saygılarımızı sunuyoruz. Satı kardeşimizle birlikte meclis üyesi, birlikte Fazlıoğlu Başkan, eşi, ilçe başkanımız, meclis üyelerimiz, Rauf Denktaş Caddesi'ndeyiz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz, muhabbetle selamlıyoruz. Ben Doktor Adil Emecan, üçüncü dönem belediye başkanınız, burada Fazlıoğlu Başkan'la birlikte, eşiyle birlikte, ilçe başkanımızla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Ozan Market'e selamlar, Nezih Köfte'ye selamlar. Yüksel amca ellerinden öpüyorum. Ben Doktor Adil Emecan, saygıyla eğiliyorum önünde. Mustafa Fazlıoğlu, başkan adayımız ve eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan, meclis üyesi adayımız Satı Oral, diğer arkadaşlarımızla birlikte sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Rauf Denktaş Caddesi'nin saygıdeğer sakinleri, saygıdeğer esnafımız, Ömür Pastanesi'ne hayırlı işler diliyoruz. İkbal Giyim'e hayırlı işler diliyoruz. Toprak İnşaat'a, Öğretmen Evi'nde kaldırımda yürüyen vatandaşlarımıza selamlar, sevgiler. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu ve eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan, üçüncü dönem başkanınız, sizleri birlikte saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Evet, İstanbul'da Sarıgül diyoruz, Zeytinburnu'nda Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz, Mustafa Fazlıoğlu diyoruz. İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda evet Mustafa Fazlıoğlu, ilginize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Saygılarımızı sunuyoruz. Tüm Beştelsiz Mahallesi sakinlerini, Rauf Denktaş Mahallesi Caddesi sakinlerini, Yıldız Erkek Kuaförü'nü, Köftaneyi, Akgünoğulları Unlu Mamulleri, hepinize saygılar. <clears throat> Rauf Denktaş Caddesi'nin saygıdeğer sakinleri, balkondan el sallayanlar, muhtarımız Adem Yavuz'a ve Zeytinburnu dönercisi Adil'e, ben Doktor Adil Emecan, Mustafa Fazlıoğlu Belediye Başkanı adayımız ve eşi ve ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi aday arkadaşlarımızdan Satı Oral ve diğer arkadaşlarımızla birlikte sizi selamlıyoruz. Trafikte bekleyenlere İstanbul'da Çare Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Zeytinburnu dönercisine ve müşterilerine saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Karadeniz Kuyumculuğuna selamlar.
Evet, Ponçik mağazasına selamlar, Mikro Market'e selamlar, Hasalum'a selamlar, Tuğra Halıcılığa selamlar, İzoli'ye selamlar, Yılmaz Anahtarcı'ya selamlar, Kardeşler Et Tavuk Pazarı'na selamlar, Kısmet Lokantası'na selamlar, Forvet Çelik Kapı'ya selamlar, Beş Telsiz Camisi sakinlerini Satı Oral kardeşimiz, meclis üyesi adayımız, belediye başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu, ben Doktor Adil Emecan, ilçe başkanımız ve meclis üyelerimizle selamlıyoruz. Balkan Tulumba'ya selamlar, sevgiler, saygılar. Yaren Kuruyemiş'e saygılar. Dinç Optik'e selamlar, Doğuş Çiçeğe selamlar. Belediye başkan adayımız Ha- Hayri kardeşimize düğünü var. Mutluluklar diliyoruz. Evet, Salon Kuyu'ya selamlar. Mustafa Fazlıoğlu ve eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, Satı Oral meclis üyemiz, ben üçüncü dönem başkanınız Doktor Adil Emecan, Cumhuriyet Halk Partisi adına selamlıyoruz. İstanbul'da Sarıgül diyoruz, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Hepinize sevgiler, hepinize saygılar diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. İstanbul'da Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu ve Fazlıoğlu Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı ve eşi ilçe başkanımız Metin Doğan, meclis üyesi adaylarımızla bendeniz Doktor Adil Emecan üçüncü dönem başkanı, sizleri saygıyla selamlıyoruz, sevgiyle selamlıyoruz, muhabbetle selamlıyoruz. İstanbul'da Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Mustafa Fazlıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı ve eşi ve ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan üçüncü dönem belediye başkanınız, meclis üyesi adayı arkadaşlarımızla sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de başarılar diliyoruz. Merinos mağazasına selamlar, Prestij fotoğrafçılığa selamlar, Cep ucuzluğa selamlar, kaldırımda yürüyen vatandaşlarımıza selamlar, Semiha Şakir Caddesi'nde oturan vatandaşlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Pamukkale Turizm'e başarılar, kazasız belasız yolculuklar. Evet, bütün hanımefendi çok selamlar, sevgiler. Sağlığa selamlar. Topaloğlu İnşaat'ın önünde oturanlara selamlar. İstanbul'da Sarıgül, Zeytinburnu'nda Fazlıoğlu diyoruz. Kuaför Mustafa'nın önünde oturanlar, Prestij Kuaför'e selamlar. Meclis üyesi adaylarımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Mustafa Fazlıoğlu sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor, muhabbetle selamlıyor. İmran Pub Restorant'taki demlenen kardeşlerimize selamlar. Yeşilova Market'tekilere selamlar. Sarı Anet Market'e selamlar. Öz Antep Sıcak Kuru Yemiş'e selamlar. Dinç Optik'tekilere selamlar. Ayakkabı Dünyası'na selamlar.
İstanbul Yeşil Vadi Emlak'a selamlar. İstanbul'da Sarıgül diyoruz. Zeytinburnu'nda Mustafa Fazlıoğlu diyoruz. Mustafa Fazlıoğlu ve eşi ilçe Sokağın Veli Efendi'nin saygıdeğer mensupları, sevgili Yeşiltepeliler, Mustafa Fazlıoğlu Başkan adayımızla birlikte eşi, ilçe başkanımız, ben Doktor Adil Emecan, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Tamara Çiğ Köfte, Kekik Baharat, Ova Un, Damak, Damak Alışveriş Merkezi, hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Bin mağazasının önündekilere selamlar, sevgiler. Megastar Kuaför'e selamlar. Yeşiltepe Polikliniğine selamlar. Canet'e, evet Merkez Dönercisi'ne, Yeşiltepe'ye selamlar. yetmiş dört Sokağın saygıdeğer sakinleri, Mustafa Fazlıoğlu Başkan'la birlikte eşi, ilçe başkanımız Metin Doğan, ben Doktor Adil Emecan, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum. Yeloğlu Erkek Kuaförü'ndeki tıraş olanlara